Öğrencilerimiz arasında da fiziğe meraklı çok kişi var. Üniversite sınavına yaklaşıncaya kadar, 10. sınıfa kadar fizikçi olmak istiyorlar. Sonra sınava gelince bir iş endişesi duyuyor. Aile baskısı falan genelde böyle tıp fakültesine yöneliyorlar. Böyle fiziğe meraklı kişilere fizik alanında devam etmeleriyle ilgili cesaret verici bir şeyleriniz olur mu? Ya da fizik lazım hani.
Ha, olur tabii. Yani düşününce bir sürü yerde Türkiye'de de insanların en basit düşündüğü işte doktorluk, mimarlık, avukatlık, mühendislik falandır hani bir meslek dendiğinde. Tabii bu aslında biraz şey, yani çok dar bir düşünce olmuş oluyor. Genelde de işte fizik olunca işte nasıl para kazanacaksın bilmem ne standart şeyler. Hatta ben ilk fiziği kazandığımda fizik öğretmenime gitmiştim lisedeki. O da işte ha ben de seni akıllı biri sanırdım. Hemen tekrar sınava gir başka bir bölüme geç falan gibi şeyler demişti. Ya bu ya genel olarak saçma bir şey aslında. Çünkü kimse şey bilemiyor nereden ne kadar kazanacağını. Mesela ODTÜ'de çalışırken ben de işte 2000-2005 yılları arasında o sırada herhalde bir ekonomik kriz olmuştu. Tanıdığım bütün mühendis arkadaşlarım işsiz kalmıştı. Fizikçilere hiçbir şey olmamıştı. Veya işte atıyorum Covid sırasında bir sürü insan sorun yaşadı. Fizikçiler tam yani biz aynen çalışmaya devam edebildik zaten çünkü mesela Zoom'u bir sürü insan yeni duydu. Biz CERN'de hani 2000'lerin başlarından beri böyle çalışıyoruz. Çünkü zaten bir sürü dünyanın bir sürü yerinde bir sürü insan çalıştığı için herkes CERN'de değil bu işi yapan. Toplantılarımız her zaman bu şekildeydi. Yani fiziğin avantajlı kısmı şu diğer bir sürü dala göre fizik çok geniş şeyleri yapabilmeyi öğretiyor diyebiliriz. Çünkü fizik öğrendiğinizde doğanın temel yasalarını öğrendiğiniz için bir sürü şeye bilginiz olmuş oluyor ve buna yeteneğiniz olmuş oluyor. Matematik, çok iyi matematik öğrenmiş oluyorsunuz, bilgisayar öğrenmiş oluyorsunuz, elektronikti vesaire. O yüzden çoğu insan şey olamasa da, akademik devam edemese de fizik başka kapılar açabiliyor. Yani fizikten sonra başka işler yapmak da mümkün. Mesela bu ara son yılların piyasa ya da moda diyeyim işlerinden biri işte veri bilimi, işte data science. Bu zaten hani fizikçilerin başlattığı bir şey ve çoğu fizikçi hani bu dalda çalışanlar. Ve hani mesela hani doktor olmak istiyorum, biri niye doktor olmak istiyorsun, doktor olmak istemiyorsun dediğinde atıyorum data science'la veri bilimi işte doktorlardan şu kadar fazla kazanıyor diye gösterebilir insan. Hani olayın yani biraz naif kalıyor şey oldu işte hani sadece doktorlar para kazanır bilmem böyle bir şey yok tabii ki. Yani hani her meslek güzel ama Hani fiziğin çok çok yönlülüğü var. Yani fizikçi olup tıpla da uğraşan bir sürü insan var. Yani özellikle mesela parçacık fiziği protonlarla, nötronlarla kanser tedavilerini bu metotlar parçacık fiziğine geliştirildiği için dünyanın bir sürü yerinde daha küçük hızlandırıcılar var. Bu hızlandırıcılarla bu tedaviler yapılabiliyor. Yani bu da mümkün. Hani fizik bir şey değil yani bu kesinlikle yani ne Türkiye için geçerli ne dünya için geçerli. Batı'da belki biraz daha iyi olabilir tabii fizikçilerin durumu ama bu belki her şey için geçerli. O yüzden bir dezavantaj veya şey eğer insan seviyorsa yapmalı yani. Sevmediği işi zaten yapmamalı insan.
Hocam peki sizin bu fizikle ilgili yolculuğunuzda böyle buralara gelmeniz bir heves miydi ya da çalışma mıydı, şans mıydı? <laughs>
Yani heves artı yani istek artı şans diyebiliriz yani. Ben yani bayağı küçükken de 5 yaşlarını hatırladığım zamandan beri fiziğe hep merak duyuyordum. Kendi kendime işte radyoları söküp saçma sapan deneyler yapıyordum veya işte abim bana kendi okuduğu şeylerden görelilik falan anlatıyordu işte yok radyasyon nedir bir şey anlamıyordum hiçbir şey ama bir hevesim vardı küçüklükten beri. Sonra o hevesim arada yok olmuştu. Biraz bilgisayar oyunları yüzünden belki program falan yazmaya heves sarmıştım ilkokulun sonlarına doğru. Sonra ortaokulda, lisede ya biraz dersler falan <laughs> yüzünden herhalde o heves sıfıra falan gitmişti. Yani hiç fizik falan düşünmüyordum. Sonra üniversite sınavı yaklaştığı sırada sonra şeyi düşündüm. Ben aslında ne seviyordum yani diye düşünmeye başladım ve dedim, benim asıl sevdiğim şey fizikti ya falan deyip zaten başka bölüm yazmadım. Yani hani fizik bir mecburen daha yüksek puanlı bir bölüm yazdım. Ama fiziğe çok net bir şekilde ayarlamıştım kendimi ve şey yani çok da mutluyum yani fizikçi olduğumu hiç.